Euzubillahimineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim, elhamdülillahi rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala rasulina muhammedinil emin, ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslümanlar, değerli din kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Ramazan ayının 9. gününde yine beraberiz. Ramazan ayının özelliklerinden bir tanesi de şüphesiz ki, bu ayın istiğfar ayı, tövbe ve mahfiret ayı olmasıdır. Bu doğrultuda tövbe-istiğfar konusunu hep beraber ayetler hadisler ışığında efendim hatırlamaya çalışalım. Tahrim suresi 8. ayet ve Nur suresi 31. ayetleri hatırlayalım. Rabbimiz bizlere şöyle hitap eder. Ya eyyühellezine amenü tuğbu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler Allah'a karşı yaptığınız hata ve günahlardan dolayı gerçek tövbe ile, samimi tövbe ile, nasuh tövbe ile tövbe ediniz. Ve yine diğer ayet-i kerimede de Rabbimiz tu ilallahi cemiyan eyyuhel mu'minune leallekum tuflihun. Ey müminler tövbe ediniz ki böylelikle felaha ve kurtuluşa erenlerden olasınız. Kıymetli kardeşlerim, her bir insan fıtrat üzerine doğar. İslam fıtratı üzerine doğar. Ama zaman içerisinde nefsine yenik düştüğü, şeytanın vesveselerine yenik düştüğü anlar olur ve günah işler. Zira insan kavramı bir ünsiyetten türemiştir. Sevip sevilmeye ihtiyaç duyan, sosyal özelliği olan, toplumsal meziyeti olan bir varlık manasını taşırken, bir de Hata eden unutan manalarını taşır. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyurur: Kullu beni Adem'e hatta ve hayrul hattain in Her bir insan Adem oğlu günah işleyecek şekilde yaratılmıştır. Ama onlar arasında en hayırlı olanlar şüphesiz ki günahlarından tövbe edenlerdir değerli kardeşlerim. Peki yine sevgili Peygamberimiz buyurur: Günah işlediğinde seni huzursuz kılan, vicdanını rahatsız eden meseledir. Eğer bir Müslüman yaptığı bir hata yüzünden işlediği bir günah sebebiyle kalbi daralıyor, huzursuz oluyorsa ve yaptığı iyilik sebebiyle de mutlu oluyorsa Peygamberimiz dambeyi vuruyor, o Müslümandır buyuruyor. Sahabi Güzin Efendilerimiz Peygamberimize sorarlar. Ey Allah'ın Resulü, bir kişi günah işlese ne olur? Melekler kayda alır. Peki tövbe etti, pişman oldu, silinir. Yeniden bu kişi günah işlese ne olur? Yine kayda alınır, yazılır. Peki bu kişi yine ağladı, sızladı, feriadı figan etti, pişman olduğunu dile getirdi. Ne olur? Silinir. Böyle birkaç defa devam edince sahabi i güzin efendilerimiz sorarlar. Ey Allah'ın Resulü bu hal ne zamana kadar böyle devam edecek? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem manidar bir cevabı, hikmetli bir cevabı verir ve der ki, kul işlediği günahlara tövbe etmekten usanmadıkça, yorulmadıkça, Allahü Teala onun günahlarını bağışlamaktan usanacak değildir. Değerli kardeşlerim, tövbe esasında dönüş demektir, rucu etmektir. Nereye asli halimize, dini özelliğimize yaptığımız günahlardan uzaklaşmaktır ve tabir caizse hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demektir ve milli manevi değerlerle maneviyat yüklü dini vecibeleri omuzlamak suretiyle salih amellere yönelmek suretiyle fusku fucura dur demektir. Rabbim cümlemize nasuh tövbeler ihsan eylesin. Amin. Ey alemlerin Rabbi ancak sana ibadet eder yalnız senden yardım dileriz. Hidayetimizi daim eyle. Takva ehlinden eyle bizleri. Afiyet nasip eyle. Helal dairede bereket, bolluk bereket ihsan ki haccı ifa edelim. Fakir fukarayı senin adına gözetelim, yardım elimizi uzatalım. Ya Rabbel Alemin, günahlarımızdan çok pişmanız. Bizleri farkına varıp da işlediğimiz, farkına varmadan da işlediğimiz günahlar sebebiyle af eyle, mağfiret eyle. Bir daha yapmamak üzere azmettik, karar kıldık. Bu doğrultuda bizlere yardım eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti taha ve yasin. Elhamdülillah.